Asansöre sıkıştı, feci şekilde can verdi. Evine çıkmak için yapılan asansör hayatına mal oldu. Olay Manisa'nın Selendi ilçesine bağlı Çortak Mahallesi Değirmendere sokakta meydana geldi. 7 çocuk annesi 74 yaşındaki diyaliz hastası Elif Yıldız, diyaliz servisinden indikten sonra evine çıkmak için yapılan asansörle evine çıkarken korkuluk demirine kafasının sıkışması sonucu başından darbe aldı. Camiye giden eşinin sesi duyması sonucu geri dönmesiyle ve komşularının yardımıyla kadın sıkıştığı yerden ağır yaralı olarak kurtarıldı. Olay yerine çağrılan sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından kadın ambulansla Selendi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşlı kadın kurtarılamadı. Yaşlı kadın otopsi için Selendi Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Yıldız'ın naaşı kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için İzmir Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.